Bu çocuğu hatırladınız mı?
Gençhane T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar e, telefondan Enes Batur'u arayacağım ve e, ondan borç para isteyeceğim arkadaşlar.
Her zamanki gibi ne çeksem diye düşünürken karşıma dokuz yıl önce paylaşılmış ve dokuz yüz bin izlenmiş bir video çıktı. Videoyu izlediğimde daha önce Instagram gibi platformlarda sıkça karşıma çıkan bir içerik olduğunu fark ettim. Kanalına girdiğimde ise iki yıldır video atmadığını gördüm. Bu kişinin ne yaptığını merak edip araştırmaya karar verdim. Kısa bir araştırmanın ardından Instagram hesabını buldum ve röportaj isteği için mesaj attım. Bir gün boyunca cevap bekledim. Ertesi gün mesaj kutuma tekrar baktığımda ise beni engellediğini gördüm. Bu çocuğa ne oldu? Günümüzde ne yapıyor? Neden röportaj gibi videolardan kaçıyor? Tüm bu sorular için hazırsınız. Ben Zivnox. Başlıyoruz. Araştırmaya YouTube'dan başladım. Kanalı hakkında kısa bir inceleme yaptığımda videoların neredeyse tamamında yorumların kapalı olduğunu gördüm. Bunun nedenini öğrenmek için YouTube'un hakkında kısmında yer alan isim ve soy ismini Google'da arattım. Karşıma bir eğitim içeriği çıktı ve anladığımız kadarıyla günümüzde hala aktif olarak YouTube eğitimi verdiğini görüyoruz. Bu bilgiyi bir yere kaydettikten sonra diğer sitelere bakarken Ekşi Sözlük ile karşılaştım. Birçok eleştiriler sözlük fark ettim ve aşağı doğru kaydırırken aradığım başlığı buldum. Yorumları kapatan YouTuber başlıklı. Sözlük çok uzundu. Bu nedenle özet geçeceğim. İddialara göre kanalına bot bastığı, bazı kapak fotoğrafların çalıntı olduğu ve bir ajans tarafından yöneltildiği gibi bir sözlük vardı. MehmetKaymak iki bin bir doğumlu, sosyal medyada GençHane adıyla bilinen bir içerik üreticisi. Kendi ifadelerine göre iki bin on beşten beri sosyal medyada içerik üretmeye başlamış ve TikTok, Instagram, YouTube dahil toplamda iki milyon takipçiye ulaşmış. iki bin on altı yılında çektiği Enes Batur'u aradığım videosunda montajla Enes Batur'dan borç istiyormuş gibi bir kurgu yapıyor. Videonun sonunda Enes Batur'un sanki kuzeni olduğuna dair bir iddia ortaya atıyor. O dönem sosyal medya günümüz kadar yaygın kullanılmadığından pek çok kişi buna inanıyor. Video Facebook'ta kısa sürede trend oluyor. Bununla birlikte diğer videoları da izleniyor. iki bin on yedide ise Mehmet küçük kardeşinin sütüne ağrı kesici koyduğu iddiası medyada epey tartışma yaratıyor. Ardından kardeşine sen evlatlıksın diyerek ağlattığı videoları YouTube'a yüklüyor. Bunun üzerine epey bir linç alıyor. Bu olayları gören pek çok kişi bu kadar aboneye ulaşmış ama ergence videolar üretiyor diyerek onu eleştirmeye başlıyor. Bir dönem oldukça fazla izlenirken yaptığı hatalar sonrasında izlenmeleri düşüyor ve sosyal medyada yoğun eleştiri alan içerik üreticiler arasına giriyor. Zamanında milyonlarca izlenme alan Gençhane'nin günümüzde daha düşük izlenmelere sahip olduğu ve sürekli herkes tarafından eleştiri aldığını görüyor. altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan depremde yakın arkadaşlarını kaybettikten sonra başımız sağ olsun başlıklı bir video paylaşıyor.
Ve YouTube'u bırakıyor. Günümüzde ise eğitimlerini aktif şekilde satmaya devam ettiğini ve Ankara'da daha sakin bir hayat sürdüğünü anlaşılıyor. Bu fotoğrafta günümüzde çekilen fotoğraflardan bir tanesi. Sosyal medyada yer alsa bile haber, röportaj gibi içeriklerden çekindiğini ve kaçtığını görüyoruz. Ne demişler? Bazıları yorumlarını kapatır, bazıları kapılarını ama en çok susanlar en çok anlatacak hikayeyi saklayanlardır. Ben Zivnox, unutulmuş olanı hatırlatmak için buradayım. Yeni bir hikayede yeniden görüşmek üzere.
Emek veriyorum. Like'ım dislike'ımdan. Allah'ım yarabbim ya. Abi sevmiyorsan izleme beni. İzleme. Amacınız ne yani? Fake hesaplarla adıma ifşa yapınca ne geçiyor elinize? Ne geçiyor abi? Allah abi. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben hiçbir bot sitesine girmedim. Abi Kur'an çarpsın ki ben hiçbir bot sitesine girmedim.